Herkül. Koş koş mutlu kuyruk. Koş. Anne gelmiş mi? Oy seni. Uyuyor muydun? Hadi gel. Melle'den geliyorum. Beni klasik takipçim. Bak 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 bak. Hadi. Melle beni orada bekler. Herkül de kapıda karşılar. Yerim bunların aklını. Yürü. Bakın bu peletin yağmuru gördüğündeki <laughs> dönüştüğü hal. Talaşa dönüşmüş. Bir hurdacı bulamadım şunları da hurdaya vermek için. Gel. Gel. <laughs> Burası da düşmeye başladı bu kapıda ya. Bu şunun tipine bakın. Şimdi oradan gelecek. Bir tane de odun götüreyim ya. Boş gitmeyeyim. Elim kolum dolu ama. İlk etapta şu kenarı yapacağım biliyor musunuz? Dökme, yani kaymayı önlemek için şu kenarı döşeyeceğim. Bir de şu sırayı döşeyeceğim. Yapacağım yani. Şu anda bir saat 5'e geliyor. Hiç şu anda yapasım yok. Oy! Oğlucum nasıl içiyor? Ellerim dolu. Burayı eşe eşe burada bir kaya çıkardılar. Galiba bu asla buradan yok olmayacak bir şey. Şşt, Mişa. Mişa maşa. Ay. Hale bakar mısınız? Hepsi burada. Şansa bakın. Nerede bu? Hava böyle çok güzel. Yumuşak bir halde. Bu arada komşular aradı. <laughs> Onlar aramasa aramayacaktım. Aradılar. Gittik beraberce yedik. İyi oldu. Eve geldim. Şimdi bunlarla şöyle kapıda oturuyorum. Herkes dünkü alışveriş paylaşımımı çok beğenmiş. Tabii bazen <laughs> bazıları da bu kadar parayı nerede bulduğumu merak etmişler. Hayat neden benim için 7.000 lira çok fazla oluyor acaba diye düşündüm kendi kendime. Çünkü burası köy yeri ve dağın tepesinde 15 gün dışında hiçbir şey alma şansınız olmuyor. Eksikleri alıyorsunuz. İnsanların ortalama gelir seviyesi 50 bin lira civarı. Benim zavallı 20 bin liram mı çok geliyor acaba ya da 25 bin lira. Ay çok şaşırıyorum gerçekten insanlara. Tabii ki moralim de bozuluyor. Acaba ne aldım ki? İnsanlar 7 bin lira marka tişörte veriyor şimdi. Ya yazık. Ben ne kadar çok para harcamışım değil mi? Şaşkınım ya. Bizler kendimizden başka hiçbir kimseye bir şey layık görmüyoruz ya. Yazık. Çıkar mısınız? Ha çıkın şuradan. Ay. Çıkın dışarı bakayım. Çıkın bakayım dışarıya. Bu ne hal ya? Dalton kardeşler, Leyla'ya bak ya. Adın çıkacak köyde. Şansa aşık diyecekler. <laughs> Şans burnun ne pis senin. Yani bunu demezsem çatlardım. Demek istedim. Çok çok canımı acıtıyor böyle şeyler. Çıt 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 çıt. Ah! Hapşı. Ay taş döşemem lazım. Aslında yavaş yavaş döşesem iyi olur. Giyim kıyafetimi değiştireyim. Çünkü bunun böyle gönüllü olarak yapılacağı bir gün yok gibi. Başlayınca yapıyorum da başlayana kadar hiç canım istemiyor. Ay elime de kıymık battı sanki. Allah'ım bunların tatlılığına bakın ya Rabbel Alemin. Bu gerginlikle bir güzel ben taş döşerim şimdi. Döşeyebilirim. Kostümümü değiştiriyorum hemen. Çık. Herkes çık. Allah. Çık Herkül oradan.
Kız çekil oradan. Çekil. Çekil. Heh. Taş döşüyor.
Bu iş tıkır tıkır gelmedi mi?
Yeni başladım.
Ha yeni mi? Nerede?
Fatma abladan.
İnşallah. Ne
Ay.
Ben kendim yorulmuyorum.
Hayır.
Of! Ayağım! Ah! Acıdı.
Ne oldu Zeynep?
Ayağıma vurdum.
Neye?
Taşı.
Ya. Orada taşlarını niye
Ah.
Değil.
Hapur hapur yiyen haydutumuz var. Yine iş başına. Hadi çekilin şuradan. Çekil şuradan. Yürü. Oraya taş döşeyeceğim lan. Çekil. Ay düşüyorum. Sen benim dibimden ayrılmayı düşünmüyor musun? Oh. Ay çok yüksek. Dur kız. Ay. Haydut tabağı yeme.
Kaldır kaldır ne gideyim ben o.
Tabağı yiyecek yakında.
Köpekmiş o da. Haydut geldi ha.
Şuradan koca kapının altından ayaklarını uzatıyor.
Yemek yemeye geldi değil mi?
Kafasını sokuyor.
Vallahi bak ha yemek yiyecek ya.
Beni al diyor.
Aa.
Çalışıyor çocuk ya, yorgun oluyor. Başkalarına çalışıp geliyor.
Karnıma çalışmaya geldi. Yiyor.
Yedi yedi tabağı yedi.
Lan sen mi içtin?
O ne yapıyor ya?
Ha? Sen mi içtin?
O ne yapıyor?
Vay!
O ne yapıyor?
Gel Kedi de berden bakıyor bana geliyor diyor. Korktu.
Gördüğünüz gibi şimdi ben buraya sırayla şöyle bir hat belirledim. Tabii hatımızı göremiyoruz şu anda. Evet. Taşları oraya attım. Buraya meyil vermek zorundayız. O yükseklik kademe kademe indirmek zorunda kaldım. Aynı değiller. Şimdi işte o meyili vererek aşağıya geleceğim. Akşam oldu, herkes buradalar. Hepsi. Tiplere bakın. Simoş gel. Bu arada da canımı sıkan bir haber aldım. İnternet kablomda sorun varmış. Bilmem bir şeysi. Serviste gönderebilirlermiş ya da bir elektrikçiye yaptırabilirmişim. O yüzden internet sorunu yaşıyorum. Deli ediyordu beni bir haftayı 10 gün aşkındır. Evet, başımıza iş çıktı şimdi. Ne yapacağım? Bakacağız şimdi. Görelim. Servis yönlendirirlerse ne ücret alacak soracağım. Mecburuz çünkü yüklenmiyor videolar. Deli ediyor. İnternet çekmiyor. Televizyon açarsam internet açamıyorum. Böyle bir sorun yaşıyorum. Şu anda çok terledim ve üstüm çok pasaklı. Hemen üzerimi değiştireceğim. Bunlar da benimle koşturup duruyorlar.